Evet değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlerle Balıkesir Gönen ilçesine bağlı Alaaddin köyündeyiz. Eski adıyla Alamadın derler buraya. Öyle miydi?
Doğru, evet, alamadım.
Doğru. Evet, burada sizlere tapuda ev ve ahır kayıtlı, samanlık ev, kavgir ev kayıtlı 1132 metrekarelik bir arsa ve içinde eski yıkılmaya yüz tutmuş. Yenisi yapılsa daha iyi olur ve aşağıda ahırlarıyla samanlıkları olan ve bahçesi olan yeri tanıtımını yapacağız. Girişimiz hemen burası. Araç girişi. Araç girebilecek kadar geniş bırakılmış. Elektriği, suyu aktif. Ev hemen sol tarafımız. Eve en son geleceğim. Çıkış esnasında şöyle arazimizi tanıtalım. Girişte hemen güzel bir nar var. Güzel de verim yapmış. Hemen bir incir ağacımız var. Yerimiz drone görüntüsünde de göreceksiniz. Aşağıya doğru ilerliyor. Dar şekilde ilerliyor ama yeterince büyük bir bahçesi var. Evet. Şimdi şuradan başlayalım Murat abi. Evet, şurada yani küçük küçük çok yapı var.
Evet, kümes.
Tavuk için. Hatta ben fazla da rüzgar yok. Evet, evimiz taş temel. Değerli izleyenler, şuradan gözüküyor. Eski olmasına rağmen temeli sağlam. Taştan temeli olan. Evet, evimizin yan kısmı L şeklinde bir ev. Şurada ne kadar güzel serin. Şöyle eski bir kerpiçten bir evin altında bodrum.
Evet, taştan olduğu için.
Eskiden ne yapılmış bilmiyorum. Mum, eskiden mum şömine tarzında herhalde.
Şömine, evet.
Evet, bacası da var.
İşte ocak, evet, bacaklar.
Bir şeyler pişirmek için.
Bacası var. Hı.
Evet, hemen yan tarafa geçelim. Burada da büyük küçük bahçemiz var.
Evet, çeşme yapılmış değil mi?
Narlar toplanmamış, dökülmüş.
Evet.
Evet, şöyle ilerleyelim. Şurası sonradan eklenmiş belli. Tavuk kümesi gibi.
Gösterdik.
Şöyle şuraya açayım Murat abi.
Hmm.
Buraya bir sansar girmiş. O tarafı fazla çekmeyelim. Tavukları biraz telef etmiş. Evet, burası yine öyle bir küçük samanlık şeklinde. Aynı bu tarafta.
Yaklaşık 50 metrekare, 40 metrekare küçük küçük böyle ahırlar, yapılar var.
Yapılar var.
Evet, burası da yine büyük hayvan bakmak için ahır yerleri hazır.
Yem. Yemlik değil mi orada?
Yemlik onlar büyük başları bağlamak için.
Bağlama yerleri hazır.
Yine bu da komple taştan temel yapılmış.
Taş duvar. O yüzden serin içerisi.
Evet. Yine taş duvarlarla yapılmış samanlığımıza geliyoruz. Burada pirket kullanılmış. Evet, burayı da gösterelim. Burası da samanlık. Yine burası büyükbaş bakmak için çatısı onarım istiyor. Karşısı taş temel yine. Yanları taş temel.
Evet.
Bu da dut ağacı. Burada bir dut ağacımız var. Burası eski bir samanlık ama bu artık çökmüş.
Üstü çökmüş.
Ama komple tavan yaptırırız derseniz tamir de olabilir.
Duvarları sağlam değil mi? Bu kısmı duvarları sağlam.
Duvarları sağlam. Bak bu tarafta mesela Murat abi.
Birket. Evet, taş duvar.
Mesela komşumuz da aynı öyle. Benim çok hoşuma gidiyor şu taş duvarlar. Hemen bizim yine yan tarafımız eskiden taş duvarla çevrilmiş.
Taş duvarlar çevrili.
Şöyle bahçemize doğru inelim. Zaten daha sonra lazım olur diye taşları stoklamışlar.
Evet.
Evet, yerimiz şu an hala yerimizin içindeyiz. Aşağı dereye kadar gidiyor burası. Şu komşumuzun ne kadar güzel taştan yapmışlar. Bilmiyorum gözüküyor mu?
Evet.
Çok güzel taşlar.
Tamamen taş duvar.
Şu an kerpiçine güzel şekil vermişler. Işıklandırmak için mi yaptılar bilmiyorum. Evet, yine biz kendi arazimize dönelim. Bahçemiz bu şekilde devam ediyor. Taşlar sınırımızın içinde. Tel örgünün olduğu yerde sınırımız. Sansar. Tavuklara biraz zarar vermiş. Biraz değil, öldürmüş yani. <laughs> Maalesef. O yüzden bir evinde küçük de olsa bir köpek, kedi şart. Evet, yerimiz tel örgülerle çevrili zaten. Şu ağaç sınırımızın içerisinde.
Evet.
Buradan da şöyle köyümüzü gösterelim. Şimdi şöyle bir dipnot düşeceğim sizlere. Şu karşıda görmüş olduğunuz tepelerin hepsine Türkiye'nin en büyük serası yapılacak sıcak suyla.
Serası.
Bizim burası jeotermal olduğu için sıcak sudan jeotermal sayesinde büyük seralar yapılacak. Hemen şu karşımızdaki tepenin arkası da organize sanayi bölgesi. Ana yola da burası 1 kilometre uzakta.
Bandırma değil mi? Bandırma yani.
Bandırma, Bursa yoluna çok güzel bir yer.
Ya konum itibariyle çok güzel bir nokta.
Yerimiz de bir dönümden büyük. Şimdi evi de gezdireceğim size. Evet, evimiz biraz
Özellikle geleceğe yönelik seralarda faaliyete geçtiğinde yani büyük önem arz ediyor konum itibariyle.
geniş. Tabii ki. Köyümüz büyük, market, cami, her şey var. Servis var, ulaşım sıkıntısı yok.
Dediğim gibi 1 kilometre ilerisi Bursa yani Bursa Bandırma Gönen bağlantı yolu ve Bursa'ya gidiyorsunuz burada. Sola dönerseniz Çanakkale, sağa dönerseniz Bursa. Evet, komşumuz aynı taş duvardan yapmış duvarını, bizim sınırımız aynı anda. Şu an çok güzel bir görüntü var. Serin. Evimizin dışı betonarme gibi duruyor ama ev eski. Bir girelim bakalım.
Bu alt kısımları gezdirmiştik sizlere değerli takipçilerimiz. Şimdi evimizin içerisine girelim. Tabii kullanılmadığı için çökmeler var. Sizlere belirttiğimiz gibi özellikle işte alt taban kısmında taş duvarlar, üst kısımlarda çökmeler var. Girebildiğimiz yerlere girmeye çalışacağız. Şöyle mümkün olduğunca göstermeye çalışalım. Gördüğünüz gibi yani büyük bir temizlik gerekiyor. Yani ev kullanılabilecek durumda değil. Ama yenisi yapılır ya da tadilat yapılır. Bir şekilde alan takipçilerimiz değerlendirmeye çalışılır. Şurada güzel bir iğne oyası mı Emrah?
Evet.
Süs yapılmış. Bu eski evin içerisinde güzel olan buydu bence.
Aşağıdaki evet.
<laughs>
Aşağısının temeli buradan gözüküyor. Taş temel yapılmış.
Taş duvar.
Aşağıda da herhalde eskiden hayvan bakılırdı ya, onun için.
Bir boşluk var.
Evet, yukarıda bir
Ahşap tavan değil mi?
evet.
Burada evet.
Bayağı bir elden geçmesi gerekiyor. Yenisini yaparsalar daha iyi olur.
Yaşantılar
Şu dikkatimi çekti.
yabancı.
Evet.
Science.
Money diyor. Bu nasıl? Ha, kapak gibi bir şeymiş ya da altı kopmuş. Değişik. <laughs> Değişik şeyler denk geliyor.
Eski evlerde değil mi?
Evet. Çatı katı da var. Buradan da çatıya çıkış var. Yani.
Biz de bu tarz şeyleri incelemeyi seviyoruz.
Evet. Az önce de bir başka bir yerde incelemeler yaptık. Elden geçse bayağı bir toparlanır ama yenisi yapılırsa taş temel kullanılıp daha sağlıklı olur.
Olur.
Burası kilitli, burayı göremiyoruz. Çünkü dıştan bayağı büyük bir cephesi var evin.
Yola cephemiz oldukça var tabi.
Evet. Aşağıya doğru hafif daralıyor. Dediğim gibi burası.
Araç girişi kısmı söylemiştik zaten.
Küçük küçük ahırların olması da güzel, hayvancılık yapmak isterseler değerli izleyenler. Elektriğimiz, suyumuz aktif. Burası sıfır evle, yani şehirdeki evle üzerine fark verilerek takasa da açık bir yer. Burasına sahip olmak istiyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Drone'la da burayı görüntülemek için elimden geleni yapacağım. İyi seyirler, hoşça kalın, esenlikle kalın.